Atölye benim için ikinci bir ev gibi ama aynı zamanda da sosyal hayattan biraz kaçış gibi. Kendinizi bu hayattan ne kadar çekerseniz sanatta o kadar başarılı oluyormuşsunuz gibi geliyor bana. Yani ben bunu bir tahterevalli metaforuna benzetiyorum aslında. Sosyal hayatta ne kadar aktifseniz sanatsal olarak ortaya yeni bir şey koymanız o kadar güçleşiyor. bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da Koca Mustafa Paşa'da doğdum. Annem ev hanımıydı, babam gazete başbayisiydi. Bütün bakkallara, marketlere gazeteleri, işte çizgi romanları, çocuk dergilerini vesaire hep babam dağıtırdı. Ben de hep o işin içindeydim. Dolayısıyla mahallede büyüdüm aslında. İki kardeşiz, abim var. Babam gazete başbayisi olunca abimin elinde sürekli çizgi romanlar. Abim de resim çizmeyi çok sever. Kara kalem çizimleri çok iyidir, yağlı boya çok iyi resimler çizer ve o çizgi romanları da çok fazla okumasından o ne yaptıysa ben de onun aynısını kopyaladım aslında. İlk etkilendiğim kişi abimdir diyebilirim. O çizgi romanların da hayatımda çok fazla yeri oldu aslında. Onlar bana okuma alışkanlığı kazandırdı. Çocukluğumda çok fazla roman, işte kendi yaşıma uygun kitaplar okudum diyebilirim. Ve o okuma alışkanlığıyla zannediyorum o beni akademik olarak üniversite okumaya kadar götürdü. Benim çocukluğum evet mahallede geçti. Ben mahallede çelik çomakta oynadım, saklambaçta oynadım, miskette oynadım. Aklınıza gelebilecek bütün oyunları mahallede oynadım ve dolayısıyla çok dolu dolu bir çocukluk geçirdiğimi söyleyebilirim. İlkokul öncesinde Harbiye Şehir Tiyatrosu'na gitmiştim iki yıl kadar. Aslında sanat, sahne sanatlarından başlayacaksak çok erken yaşta sanatlarla tanışmış oldum. İki yıl kadar orada eğitim aldıktan sonra ilkokula gittim. İlkokul bittikten sonra ortaokul ve liseyi dışarıdan verdim. O süreçte yedi yıl kadar medrese eğitimi aldım. Bütün yatırımlarını insan üzerine yapan bir hocaya denk gelmiştim ve bu hayatımın en büyük şansıydı aslında. Benim annem ve babamdan sonraki en önemli insandır hayatımda ve onun da destekleriyle bugünlere işte gelmiş bulunuyoruz. Yani üniversitemizde okuduk. Bir taraftan İslami ilimleri de aldık. Şu anda hem öğretmenlik hem hat sanatıyla meşgulüm ve şu anda da Bahariye Mevlevihanesi'nde hem kendi sanatsal çalışmalarımı yapıyorum ve ders vermeye devam ediyorum.
Resim kabiliyetim bütün arkadaşlarımın dikkatini çekiyordu. Benim de resmimi çizer misin derlerdi bana. Karşıma oturturdum ve onların karikatürize bir şekilde resimlerini çizerdim. Siyasilerin resimlerini çizerdim. Demirel, Ecevit, Erbakan resimleri çizerdim. Tabii karikatür şeklinde. Resim yeteneğimi fark eden Arapça hocam, senin elin kırık, hat dersi alabilirsin. Gelecekte senin için çok faydalı olur. Ee, yaşın da genç. Şimdi başlarsan çok da iyi yerlere gelebilirsin diye söylemişti. Ama ben o zamanlar hat nedir, hüsnü hat nedir hiç duymamıştım. Nitekim hat dersine başladıktan sonra da insanların hat sanatını bilmeyişleri de çok garibime gidiyordu ama ben de bilmiyordum aslında öncesinde. İlk başta Ali Rıza Özcan Hoca, Hüseyin Kutlu Hoca'nın Hekimoğlu Ali Paşa Camisi'ndeki atölyesinde Ali Rıza Özcan'dan Rika dersleri almaya başladım. Sonrasında yine Ali Rıza Özcan'dan Nesih'le başladım. Hüseyin Kutlu Hoca'dan devam ettim. Davut Bektaş Hoca'dan Sülüs meşk ettim. Celi Sülüs'ü de çok kıymetli Fuat Hocam'dan meşk ederek kendisinden icazet almak nasip oldu. Hat dersine başladıktan dört yıl sonra İstanbul Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü kazandım. Psikolojik danışmanlık süreci beni rehber öğretmenliğe yönlendirdi. Yüksek lisans sürecinde de işte başta Hüsrev Subaşı olmak üzere Ali Toy ve Davut Hocalardan yine istifade etmeye devam ettim. Üniversite eğitiminin neticesi olarak şu anda rehber öğretmen olarak devam ediyorum. Ve aynı zamanda çok daha uzun bir süreçte almış olduğum hat eğitiminin bir neticesi olarak da hattatlık yapmaya devam ediyorum. Ve bu benim hayatımda gerçekten aynı anda iki işi birden yapmak anlamına geldiği için çok ciddi bir zorluk olmasına rağmen çok da büyük bir keyif diyebilirim. Hat sanatı benim hayatımı şekillendiren en önemli faktörlerden birisidir. Bu sanatla ilk tanıştığım zamanlarda gördüğüm şeyden çok etkilendim ve bu sanatı icra etmek istemiştim. Ama zaman geçtikçe gördüm ki hat sanatı beni inşa etmiş aslında. İnsanın hayatında insanı etkileyen birçok etken vardır mutlaka. İçinde yaşadığı çevre, içinde bulunduğu sosyokültürel ortam, aldığı eğitimler vesaire. Beni de etkileyen en önemli şeylerden birisi hat sanatı oldu. Yani ben hat sanatını icra eden aktif, evet, bir hattat gibi hissederken aslında o beni ahlaken, kişilik olarak, mental olarak farklı bir noktaya getirdi diye düşünüyorum. Çünkü yaptığınız işle aranızda çok ciddi anlamda çok yoğun bir duygusal teşriki mesainiz oluyor. Özetle söylemek istediğim, icra ettiğim sanatın üzerimde çok ciddi bir hem duygusal yoğunluğu var hem de karakterimin oluşmasında çok ciddi bir etkisi olduğunu ifade etmem gerek.
Bizim yazdığımız metinler genelde Arapça metinler olduğu için değişik bir şey yapmak istedim. Bir kere ab su demek ama Farsça'da su demek. Ben temasında su olan bir istif denemesi ya da tasarım denemesi yapmak istedim. Su hayatın kaynağıdır. Hayatımızın çıkış noktasıdır aslında. Ayette aynen onu söylüyor. Biz her canlıya sudan hayat verdik. Ve cealnâ minel mâi külle şeyin hay diyor mesela. Bir sabah kalktığınızda suyunuzu bulamadığınızda size bir akarsuyu kim getirecek hiç düşündünüz mü diyor mesela. Hiç düşünmez misin, görmez misin gökten suyu indiren kimdir? Allah her şeye kadirdir diye bir ayetten bahsediyor. Dolayısıyla insanları tefekküre yönelttiğini, insanları su üzerine düşünmeye, suyun ne kadar kıymetli olduğunu düşünmeye yönelttiğini hissettiğim için suyun hayatımızdaki değerini zaten hepimiz biliyoruz. Ama suya biraz dikkat çekmek istediğimden belki de böyle bir eser ortaya çıktı. iki bin on altıda Türk Sanatı'nın Yapı Taşları iki adlı sergide Zonguldak'taki Bülent Ecevit Üniversitesi'nde sergilenen iki eserimizden biriydi. Nesih karalamalar kullandım. Kırmızı ve siyah renklerinden meydana gelen nesih karalamalar yaptım. Nesih karalamalar dediğim sudan bahseden dört farklı ayetin su yazısı şeklinde oraya işlenmesiydi. Bu nesih yazıların bir araya gelmesi aslında sülüs bir su, yani ab kelimesini ortaya çıkartıyordu. Aynı zamanda şekilsel olarak da B harfinin dikey olarak elifin üzerine sarılmış bir vaziyette oraya konumlandırılmış olması sanki böyle bir akarsuyu bir dereyi çağrıştırır gibiydi. Dolayısıyla manasıyla görüntüsünün de bir bütünlük arz etmesini amaçlayarak böyle bir eser ortaya koydum. Sadece geleneksel sanatlarla ilgili çalışmalar yapan birisiyle benim aramdaki fark, yaptığım her bir çalışmada üzerine bir tık daha yeni bir şey koymaya çalışmamdır. Her bir eserimde mutlaka yeni bir istif denerim. Eski üstadlar kendi yazdıkları yazıların tamamında kendi harflerini ve kendi istiflerini kullanıyorlardı. Ve onlar yazıyı aslında şimdiye kadar yazılmış en mükemmel, en güzel şekilde yazdılar. Yazıların karakterleri, harflerin kendi uyumu, ölçüleri vesaire yazılabilecek en güzel şekilde yazıldı. Bizim bugün klasiği devam ettirmek noktasında onların aynısını yapmamız aslında bir belki de bir anlamda miras yedilik olabilir. Eski üstadlar nasıl kendi istiflerini yaptılar ve kendi güncellerini oluşturdularsa ve bize de bu istif nasıl yapılır diye bugüne hala bir ışık tutuyorlarsa, Bizim de bundan sonraki nesillere kendi rengimizi aktarabilmemiz için yeni istifler, yeni tasarımlar, yeni çalışmalar yapmak gibi bir aslında manevi bir sorumluluğumuz da var. Yani bu işi bir adım öteye götürmek, aynısını tekrar etmekten ziyade bir adım öteye götürmekle ilgili bir gayretimiz var, bir sorumluluğumuz var. Dolayısıyla yaptığım çalışmada kendi rengimi katmak, harflerin karakterinde, istiflerde, tasarımlarda, görsel olarak insanlara vereceğim keyifte benim imzamın olması, benim karakter, yazı karakterimin oraya yansımış olması benim için çok önemli bir anlam ifade ediyor. Her zaman belki dört dörtlük olmuyor, hatta belki hiçbir zaman dört dörtlük olmayabiliyor. Ama ben şunu biliyorum ki o eseri yaparken elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışmışım. O yüzden de o eserle ben her zaman gurur duyuyorum. Bir kere sanatta yeni bir şeyler yapmaya çalışmanın birinci kuralı eskiyi doğru düzgün yazabilmektir. Eğer insan daha doğru düzgün bir elif çekmeyi bilmiyorsa, bir vav'ı düzgün yazmayı bilmiyorsa, yeni bir şey yapıyorum diye ortaya çıkmasının da çok büyük bir anlamı yoktur. Hatta hiçbir anlamı yoktur. İnsanın kendi yazdığı yazılarla, kendi harfleriyle ve onun üzerine inşa edeceği kendi istifleriyle, hatta istiften de bir adım öteye geçerek belki kendi güncel tasarımlarıyla geleceğe bir şeyler bırakma gayretinde olması gerekir. Bazen insanlar başka birisinin harfli kendisini çok yeterli görmediği için başka birisinin harflerini alıp, başka birisinin istifini alıp, altına bambaşka <laughs> birisinin imzasını atabilip ortaya yeni bir şey çıkardığını düşünüyor olabilir. Bununla geçici bir mutluluk da yaşıyor olabilir ama her insanın kendi içindeki vicdanı yani peşini bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bununla insan mutlu olabileceğine inanmıyorum. Benim yazdığım harfler Sami Efendi'nin harfleri kadar güçlü değil. E ne yapayım? Belki ileride olur ama şu anda o kadar güçlü değil. Ne yapayım şimdi? Sami Efendi'nin yazılarının aynılarını kopyalayıp onlarla yeni istif yapmaya mı çalışayım? Elimden gelenin en iyisini yaptığıma inandığım eserleri her ne kadar bittikten sonra Sami Efendi kadar iyi olmadığını görsem de, Şevki Efendi kadar iyi olmadığını bilsem de, yapabileceğimin en iyisini yaptığıma inandığım anda insanların önüne koyuyorum. Ve diyorum ki bunu ben yaptım. Elimden bu kadarı geldi. Bütün gayretimi, bütün tecrübemi, becerimi ortaya koydum. Bu kadar çıktı. Dolayısıyla bununla gurur duyuyorum. Ama daha iyi olması için de gayretten geri durmuyorum. Allah'a dua etmeye devam ediyorum. İnşallah Sami Efendi kadar iyi yazarım ileride bir gün. Ama onun kadar iyi yazamıyorum diye onun harflerini taklit etme, onun harflerini birebir kopyalama ya da istifini kopyalama durumuna da hiçbir zaman düşmek istemiyorum. Allah da bundan beni muhafaza etsin diyeyim. Çünkü insanın kendi yazdığı, kendi ortaya koyduğu, kendi kaleminden, elinden çıkan şeylerin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sanat o şekilde olabiliyor zaten. Bir başkasının yaptığını kopyalayarak siz sanat yapamazsınız. O zaman ancak ya grafiker olursunuz ya taklitçi, zanaatçı birisi olabilirsiniz.
Ama ben sanatla uğraşıyorum diyorsam kendi elimden çıkan her neyse onu ortaya koymanın daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. İnsanların benim eserlerime baktığında imzasını görmeseler bile, gördükleri şey kusursuz olmasa bile bu Faruk'un elinden çıkmıştır muhtemelen diye bir imaj uyandırabiliyorsam zihinlerinde, benim için en büyük mutluluk o olacak. Aslında nihai hedeflerimden birisi de budur. Mesela Mehmet kelimesinin bizim kültürümüzde, özellikle Türk kültüründe yeri çok farklıdır. Biz askerimize Mehmetçik deriz. Yani sanki Muhammed'in askeri gibi. Muhammedcik demeyiz de Peygamber Efendimiz'e saygıdan Muhammed bile demeyiz, Mehmet deriz. Hatta Türklerin bir istatistik görmüştüm öyle. Türklerdeki en fazla erkek isminin ne olduğuna dair, Türkiye'de en fazla Mehmet ismi olduğunu söyleyen bir istatistik vardı. Dolayısıyla biz toplumsal olarak Mehmet ismini çok severiz ve değer veririz. Mehmet ismi de Muhammed'den gelir aslında. E, Muhammed Peygamber Efendimizin ismi. Biz o isme baktığımız zaman aslında bir hilyeye bakıyormuşçasına, hilye bildiğiniz gibi Peygamber Efendimizin mübarek vasıflarından bahseden bir metindir. Ben burada sadece Muhammed yazarak arkasında insanların uzun uzun düşünebileceği, peygamber üzerine, siyer üzerine, insanların ona atfettiği değer üzerine düşünebileceği bir sürü şeyi de o levhanın içine aslında saklamış olduğumu düşünüyorum. Eskiden evlerde yeni doğan çocukların başının ucuna hilyeler asılırmış. Hilyenin asılmasının asıl sebebi de evladım bak senin örneğin orada, ona bak onun gibi ol manası verirmiş zımnen. Muhammed yazısı evet bir hilye değil ama peygamberin direkt kendi ismi. Ben bunun evlerde olması gerektiğini, insanların hayatlarında olması gerektiğini, ona baktıkça kendilerine çeki düzen verip kime benzemeleri gerektiğini hatırlamalarını sağlamak için aslında bu yazıyı yazdım diyebilirim. Makili tarzda yazılmış bir yazı. Aharlı kağıdın üzerine beyaz mürekkeple yazılmış bir yazı. Fakat makili yazılar fırçayla yapılır, içi boyanarak ortaya konur. Ben sülüs bir yazıyı yazarken kullandığım tekniği, yani kamış kalemle tasih ederek yapmış olduğum klasik üslubu makili yazıya uyguladım. Yani makili yazıyı yapmadım, yazdım. Kenarlarında doksan derece olması gereken bir takım köşeleri kırk beş derecelik açıyla kalemin açısına uygun bir şekilde yazınca ortaya da üç boyutlu bir hal çıktı. Bu da benim kendimce makili yazıya katmış olduğum bir renk oldu diyebilirim.
Ben sinema izlemeyi çok severim. Eskiden beri çok izlerim. İlk sinemaya gittiğimde annemin kucağındaymışım aslında. Yani çok eski zamanlara dayanır. Bir zamanlar aldığım tiyatro eğitiminin de bunda büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Mesela Stanley Kubrick, Otomatik Portakal kitabını da okudum defalarca, filmini de defalarca izledim. Beni çok etkileyen bir film olmuştu. Bir taraftan çok daha farklı bir alan, bir mafya filmi, Brian De Palma'nın Yaralı Yüz adlı filmi beni çok etkilemişti mesela. Tematik filmler bağlamında birçok yönetmen, onların çektikleri kamera açıları, yavaş çekimleri, kimisinin işte hızlı çekimleri beni çok etkilemiştir, çok hoşuma gider. Bazen bazı şairlerden de çok etkilendiğim olur. Örneğin Erdem Beyazıt, İsmet Özel, Sezai Karakoç. Bunlar hayatımda çok önemli anlamı olan şairlerdir. Son olarak büyük karikatür ustası Oğuz Oral'dan da bahsetmem lazım. Onun Avana Kavni tiplemesi vardır. Onları okuyarak büyüdük. Onları çizerek, çizmeye çalışarak büyüdük. Oğuz Oral'dan da rahmetli toprağı bol olsun. Ondan da bahsetmezsem içimde dert olur. Ondan da çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde bir gün Ethem Çalışkan hocanın konferans vereceğini ve benim sunuculuk yapıp yapamayacağımı sordular. Şerefle dedim tabii ki. Verdiği konferansta çok enteresan bir şey yaptı. Cebinden çıkardı bir takım kuru fasulyeleri. Masanın üzerine gelişigüzel bir şekilde serpti. Bakın dedi, bu doğal bir tasarımdır işte. Mesela bulutlara bakın dedi. Bulutların dedi böyle simetrik falan bir yapısı yoktur ama tamamen doğaldır. Dolayısıyla doğayı gözlemlemenin işimize nasıl yansıyacağından bahsetti. Doğal olan şeylerin bizim işimizi beslemesi gerektiğinden bahsetti. Ben o güne kadar hep simetrik, hep efendime söyleyeyim çizgileri net olan, belirli olan şeyler üzerinden giderken ondan sonra daha doğal yapıda, belki asimetrik olabilir, belki verilen ölçülere uymayabilir ama hayatın doğal akışına uygun bir takım çizgileri eserlerime yansıtmaya çalıştım. Bu beni çok etkilemiştir. Dolayısıyla aslında temelde Ethem Hoca'nın sözleri ama sonrasında hayatı biraz sanatsal pencereden okumaya çalışmanın işime yansıdığını gördüm ve bu gerçekten çok da beni besleyen bir şey oldu bu anlamda. Ama bir taraftan da ister istemez Kur'an okuyoruz, ayet okuyoruz ve o ayetlerin bazıları bizi gerçekten çok çarpıyor. Yani şimdi düşünsenize, İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba diyor. Yani oku kitabını, bugün kendine hesap sorucu olarak sen yetersin.
İnsanı böyle yakasından tutup silkeleyen, yarın öbür gün hesap vereceksin, kendine çeki düzen ver diyen bir ayet. Şimdi ben bu ayeti okuduğumda eğer tüylerim ürpermişse bir başkasına da bunu anlatmak istiyorum. Bakın böyle bir ayet var demek istiyorum. Mesela bir başka ayette Eleyse minküm raculun raşid diyor Allah. İçinizde hiç aklı başında bir adam yok mu? Ya bu çok ciddi bir sesleniş yani. İçinizde hiç adam yok mu ya? Benim dediklerimi anlayacak, topluma yön verecek, kendine çeki düzen verecek bir adam yok mu? Birçok ayet. Beni etkilediği zaman bunu insanlara gösterip evet bakın burada ne yazıyor, hani gerçekten çok etkilendim, çok duygulandım deyip onlara da anlatasım geliyor. Bunlar beni ciddi anlamda besliyor diyebilirim. Alem isimli eserimden bahsedecek olursam, alem kelimesinin daha önce yazıldığını hiç görmedim. Alem malumunuz olduğu üzere dünya demek. Nesimi'nin çok güzel bir beyti vardır. Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Bazı ifadeler vardır. Tek bir kelimedir ama çok fazla anlam ifade eder. Alem kelimesi de benim için böyle bir şey. Duyduğum zaman üzerine düşünecek çok fazla şey oluyor. Daha önce yazılmadığını düşündüğüm için, duygusal anlamda çok fazla şey hissettirdiği için bana alem kelimesini çalışmayı düşündüm. Çünkü alem isimli levhaya, esere baktığım zaman şunu hissediyorum. Sanki ben böyle aynı Nesimi'nin beytinde olduğu gibi gökyüzüne doğru çıktıkça, ben yukarıya çıktıkça sanki dünya küçülüyormuş, gerçekten küçülüyormuş, hak ettiği yeri buluyormuş gibi. Ben gözümde dünyayı büyütüyormuşum da dünya aslında o kadar da önemli bir yer değilmiş gibi, bunu somut olarak da görüyormuşum gibi, üzerine düşünmem gerektiğini, üzerinde tefekkür etmem gerektiğini, yoğun bir şekilde kafa yormamız gerektiğini, o kadar da önemli olmadığına vurgu yapan bir esermiş gibi, bunu bana hatırlatırmış gibi geliyor. O yüzden alem kelimesini çok seviyorum ve bu düşünceyle, bu duyguyla bu eseri ortaya koydum. Makli tarzda yazılmış bir yazı. Fakat ben burada daha önce yaptıklarımın aksine beyaz bir zemin, ahersiz bir kağıt kullandım ve onun üzerine çalışmamı yaptım. Bu da makli yazı nasıl yazılıyorsa fırçayla, cetvelle yapıldı. Sadeliği ifade etmesi açısından beyaz bir zemin kullandım. İmzada Faruk yazıyor. Normalde imzalar yazılan yazının tarzında atılır. Ben burada makli bir yazının altına normal kendi imzamı attım. Makli tarzda attığım imzalar da oluyor. Ama burada icaze hattıyla attım. Dolayısıyla bunu da esere belki ufak bir hareket kattığını düşünüyorum.
Hat sanatının güncel sanatlar içerisinde yeri olduğunu düşünüyorum ama şu anda kendine tam bir yerde bulduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. İsminin başında geleneksel ifadesi olan bir sanatız biz. Geleneksel sanatlar başlığı altında hat, tezhip, minyatür, ebru gibi sanatlarımız var. Geleneksel sanatın biraz daha güncel olduğunu anlatabilmek için ekstra bir gayret sarf etmek zorunda kalıyor sanatçılar. Biz geleneği daha yeni yeni hazmederken güncel olmaya da daha yeteri kadar hazır değildik düne kadar. Artık şu anda bundan sonra yaptığımız çalışmalarla güncele de hitap etmeye, başka insanlara, başka iklimlere, başka coğrafyalara açılmaya başladık. Avrupa'da sanata bakış biraz daha minimalistken, biraz daha sadeyken Orta Doğu'da sanata bakış biraz daha abartılı, biraz daha büyük gösterişli eserler üzerinden gidiyor. Dolayısıyla Türkiye bu iki arada bir yerde kendisini konumlandırmaya çalışıyor ve sanatını güncel hale getirmek için Türkiye'deki ve dünyadaki de birçok sanatçı ellerinden gelen gayreti sarf ediyorlar diye düşünüyorum. İngiltere'de bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapan arkadaşlarımız var ve Amerika'da var. Orta Doğu'da yaşayan başka sanatçıların da aslında günceli yakalamaya dönük gayretlerin olduğunu ve insanların dikkatlerini bu yöne çektiklerini biliyorum. Ama şu an yeterli düzeyde olmadığını da altını çizerek söylemeliyim. Bununla birlikte bugüne kadar geleneği korumak üzerine devam eden anlayışın yavaş yavaş yıkılıp artık güncel olmaya, çağdaş olmaya ve kendisini geleceğe taşımaya yönelik gayretlerle beraber ilerlemeye çalıştığını da görüyorum sanatçıların. Şu anda güncel sanatlar içerisinde olması gereken yerde mi derseniz hayır, ama olması gereken yere gelecek mi derseniz bununla ilgili çok ümitli olduğumu söyleyebilirim. Çünkü bu alanda çalışan çok yetenekli ve çok fazla sayıda sanatçı arkadaşım olduğunu biliyorum. Ve gelecekte çok daha iyi bir noktaya da bu sanatı getireceğimize inanıyorum. Bir gün Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi isimli resmine bakarken Kaplumbağa Terbiyecisi'nin üzerinde o caminin içinde bir yazı olduğunu fark ettim. Orada sonradan fark ettim ki şu yazıyordu: Şifaul kulub likaul mahbub. Kalplerin şifası sevgiliye kavuşmaktır. Kavuşmak ne demek? Vuslat demek. <laughs> Bu söz benim çok hoşuma gittiği için yeni bir istifle, yeni baştan tasarlamak istedim. Her insanda elbette farklı duygular uyandıracaktır ama zannediyorum her insana da dokunan bir yönü vardır. Kalplerinde herkesin ufak da olsa bir rahatsızlık, bir hastalık vardır. Bunu biraz da psikolojik danışman olarak söylüyorum. Her insan içinde bir dert keder vardır. Bu eserin herkese bir başka anlam ifade edeceğine, herkesin damağında bir başka tat bırakacağını düşündüğümden Bu yazıyı çalışmak istedim ve ortaya böyle bir eser çıktı. Daha önce hiç çalışmadığım tuval üzerine çalışmak istedim. Tabii bildiğiniz tuval pürüzlü bir zemin. Biz kaymak gibi kağıtların üzerinde yazı yazarız. Tuvalin üzerinde nasıl olacağını, nasıl duracağını merak ettim. Tuvaller beyaz olduğu için önce onu bir boyamam lazımdı. Kağıdı nasıl boyayacağımızı biliyoruz ama tuvali hiç boyamamıştım daha önce. Sprey boya kullandım. Tuvalin üzerinde malum hep fırçayla çalışılır. Ben kamış kalemle kağıda değil ama tuvalin üzerine çalışmak istedim. Bu eseri yaparken tamamen ortasında klasik yeni baştan tamamen kendi tasarladığım bir istif kullandım. Hatta en son bölümünü de imzamı koydum. Etraftaki karmaşanın içerisinde böyle bir öz olduğunu, aslında bütün o karmaşanın içerisinde derli toplu, belli başlı anlatılmak istenen bir şey olduğunu vurgulamak istedim. Hat sabır işidir derler. Ben buna katılmıyorum. Çünkü insan sevmediği şeye sabreder. Bu iş için sabır değil, aşk gerek.